Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk defa görüntülü video çekeceğim. Bu ilk olacak benim için. 70 aboneyi geçtik şu anlık. 75'e doğru gidiyoruz. İnşallah yakınlarda daha fazla abone olması dileğiyle videomuza başlıyorum. Kadrom bu şekilde. Ana kadrom böyle. 4618 takım gücüne eriştik. İnşallah daha fazla erişebiliriz. 5000 takım gücüne geçebiliriz. Geçen senenin son zamanlarında benim takım kadromun gücü 5084'tü galiba. 5100'e yakındı. Oyununda en düşük seviyeli 96 sol bek Jorge kartı vardı. Di Lafont vardı 96'lık. Başka 96'lık hiçbir kart yoktu. Veya daha aşağısı yoktu. Bu kadromda en düşük seviyeli kart 93 şu anlık için. Şu anlık için. 96'lık çok fazla seviyede var. Çok 96'lık kart çok fazla var. Maçımıza geçelim. İlk defa klasman maçı oynayacağım. Hani ilk defa demedim. Yani bu videoyu ilk defa klasman maçıyla açacağım. Normalde klasman maçlarını videoya almıyorum. Ama klasman maçları daha zevkli oluyor benim için. Farklı farklı rakipler geliyor. Aynı takım gelmiyor. Aslında şöyle Salah buraya. Salah'ı şöyle koyalım. Başka kim var? Lukaku'yu böyle koyalım. Xabi Alonso'yu da ikinci yarı sokabilirim belki. Maçımıza başlayalım. Üstümde Türkiye forması var. Türkiye formasını giydim. Şu an Türkiye milli takım oyuncularını biriktirmeye çalışıyorum PES'te. İleride biriktirirsem Türkiye milli maç videosu gelecek. Tabii ki online maç olacak. Çünkü normal böyle klasman maçı veyahut da diğer maçlarım olursa çok fazla güçlü olmayız. Yani rakip takım çok fazla güçlü olmaz. Az kaldı, çok bir şey kalmadı. Hani ilk 11'i kuracağım. İlk 11'i kurduktan sonra maç yapmaya başlayacağım. İlk 18'i kurmama gerek yok. Bakın ilk şutu dışarı attı rakip. İnşallah güzel oynarız.
Şöyle. Ronaldo'ya doğru. De Bruyne gitti. Olsun. Şöyle. Delik. Delik'ten De Jong. De Jong'dan De Bruyne. De Bruyne'den çok ileri bir pas geçmedi. Olsun. Şöyle. Havertz'ten. Havertz çekti topu kendine. Şöyle. Oo, kaçırdı, çok fena kaçırdı. Ne yaptın Lukaku? Tüh. Rakip takımda da Neuer var. Gol atmamız zor olacak. Neuer çünkü gol yemiyor. Asla yemiyor demem ama genellikle yemez. Şöyle Robertson'a döndük. Çünkü orası karıştı bayağı. Şöyle. Boom. Salah. Salah atıyor. Muhammed Salah. Mısır'ın kralı. Mısır'da bir ara başkanlık seçimlerinde Salah'a çok fazla oy çıkmıştı. Hani insanlar o kadar çok seviyor ki Salah'ı. Oy vermişlerdi yani ona. Garip bir şekilde. Hatta İngiltere'de Müslümanlık son yıllarda fazla arttı. Bu da Salah'ın sayesinde, yani bir nevi Salah, Mane onların sayesinde. Çünkü onlar Müslüman oyuncu. Özellikle Mane, şu dönemde Mane çok konuşuluyor. Yaptığı yardımlarla. Salah da aynı o şekilde. Salah da çok yardım yapıyor. Yani çok fazla konuşulmasının sebebi yardımları, şeyleri ve yardımları hani kimseye göstermeden yapıyor. Bir de o var yani. Orada takım rakipten beni düşürdü rakip. Cristiano Ronaldo da geliyor. Lionel Messi uzun pas. Robertson. Robertson Ronaldo'ya. Ronaldo. Rakip takımı şöyle sahasına yerleşiyoruz şu an. Yerleşmeyi deniyorum. Yerleştiğimiz anda çat diye vururum.
Çok çok güzel engelledi vurmamı. İlk yarı 1-0 bitti. Güzel. Rakip sadece bir tane şut çekebilmiş. O da isabetli olmamış. Biz de bir tane isabetli şut atmışız. O da gol olmuş. De Jong. De Jong'un çift vuruş özelliği var. Onunla çok hoşuma gidiyor. Birazdan şimdi göstereceğim. Top ayağıma geldiği zaman. Tabi her zaman olmuyor güzel bir şekilde. Ama genellikle güzel oluyor. Şöyle bakın. Şu değil. Şu çift vuruş değil de. Ama o da etkili bayağı. Bu çalım da etkili. Yani en azından benim için etkili. Ben kullanıyorum. Rakip takım uzun oynamayı sevdi galiba. Tabii rakip takım bilgisayar oynuyor sonuçta da. Ne de olsun. Gole gidiyor. Olsun. Atamadı. Kaydı orada. Çok fazla ceza sahasında yakalanınca kayıyor oyuncu. Atmadan gelme bunu. Atmadan gelme dedim sana ya. Öf. Atamadı ya. Lukaku ne yaptın Lukaku ya? Ya hayvan gibi vuruyorsun. Vursan kaleci içeri girecek. Nasıl atamadın onu? Dışarı attı. Olsun. Şöyle. De Jong'dan. Koş ya. Koş bir iş. Delikten. Robertson'a. Robertson çok güzel bir şekilde tuttu. Ronaldo. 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 Güzel bir takım oyunuyla golümüzü attık.
Üçüncü gol gelir mi? Gelebilir. Neden olmasın? De Bruyne. Messi. Messi'den Casemiro. Dest'ten Ramos'a. Olsun. Önemli değil. Şöyle kaçar mı? Kaçtı. Oo, çok güzeldi. Şöyle. Çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı. Dest. Ve maçımızı 2-0 kazanıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir hatam olduysa kusura bakmayın.